Merhaba sayın seyirci. <laughs> Böyle başlasam olur mu?
Olur, daha güzel.
<laughs> Evet sayın seyirciler, iki bin yirmi model Volkswagen Golf bir nokta sıfırı bugün deneyeceğiz. Yanımda bu güzel araba var, bir de Ahmet var. <laughs>
Herkese merhabalar arkadaşlar. Araç sahibiyim. Bugün Elif Nur'la güzel bir video çekeceğiz. Araç tanıtım videosu.
Evet. <clears throat> Kaportayı açar mısın Ahmet?
Videomuza başlayalım o zaman. Tabii ki.
Ben hemen kaportayı aç.
Kaportadan başlayalım.
<laughs> Ben yine, ben yine açamıyorum <laughs> bunu açayım.
Şuradan.
Ya benimki tam ortada, bununki yanda. Elim gelmiyor. Bak bu olayı çok seviyorum. Elim yağlanmasaydı <laughs> iyiydi ama.
Evet, güzel bir olay.
Böyle tekrar buradan tak çıkar tut falan uğraşmıyoruz.
Buraya şey asmaya gerekmiyor. Aynen.
Evet, motorumuz bu.
Aynı bagaj tarzında. Bunlar fındık motor diye geçiyor.
Kaç silindir?
üç silindir, bir sıfır T S I, yüz on beş beygir.
Peki bir sıfır yetiyor mu? Herkesin merak ettiği o mükemmel soru.
bir sıfır kesinlikle yeterli bir motor. Ee, yani yorumlarda tabii ki hani bir sıfırı kötülüyorlar falan ama diğer bir sıfırlardan farkı bu turbolu bir motor. Onun için çekişinde, performansında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Ayrıca yakıt tüketimi de oldukça güzel.
Aynen, tam onu soracak. Şehir içi ve <laughs> şehir içi. Şehir içi <laughs> ya.
buçuk dört buçuk olarak veriyor ama tabii kullanıma göre çok değişiyor.
Tamam. <laughs>
Yani ben, e, üç litre de gördüm, on iki litre de gördüm. Onun için kullanıcıya bağlı açıkçası.
Yol tutuşu nasıl?
Yol tutuşu mükemmel. Ee,
Mükemmel. Bakın.
yani çok iyi yol tutuşu.
Perfect.
Kesinlikle bir şey yok. Ee, herhangi bir virajda işte bırakma, şeritten, e, sapma tarzında şeyler.
Evet.
Yani bu konular hakkında söyleyebileceklerim bu kadar.
Kapa. Evet. Highline ile arasındaki fark ne?
Highline ile arasındaki farklar. Bu Midline Plus paket, giriş paketi. Arasında oldukça fark var.
Şu far.
Öncelikle ön taraftan şu farlar L E D oluyor. Onun haricinde sis farı ve ön tarafta park sensörü oluyor Highline paketi. Ve lastik ebatı.
Hı hı.
Bu on altı inç jant var şu anda. Çelik jant. Dış olarak Highline'dan farklı söyleyebileceğim şey arka stoplar. Highline modellerde kayar olarak geliyor. Midline ve Comfortline'da ise tamamıyla L E D.
Bir şey diyeceğim. Şu bagaj olayını çok severim. Hemen bölüyorum. Bak. Şuna bak. Çok iyi değil mi? Buraya ben bile sığarım kocaman.
Bagajı oldukça iyi, güzel, yeterli. Ama tabii kalabalık aileler için sıkıntı biraz. Ee, sonuçta hatchback araba.
Arkaya bebek koltuğu koyacaksın falan.
Tabii sonuçta araba hatchback. Onun haricinde aşağılarda şurada sahte egzoz çıkışları var. Bunun Comfort Line ve Highline'den farkı onlar da şöyle bir devam ediyor şu olay için.
Sevip sevmediğin özellikler neler bu arabada?
Açıkçası sevmediğim bir özellik yok. Ee, arabadan oldukça memnunum. Yani keşke bu olmasaymış ya da şunu farklı yapsalarmış dediğim hiçbir şey yok. Ama tabii ki iki bin yirmi model bir arabada bir park sensörü bekliyor insan. Olmaması tabii e, üzücü bir şey.
Boyun kaç?
Boyum bir yetmiş sekiz.
Gir arabaya. Arkaya gel.
Ön koltuk bana göre ayarlı şu anda. Arabanın arka diz mesafesi ve baş mesafesini göstereyim size. Koltuk kendime göre ayarlı dediğim gibi. Baş mesafesi oldukça iyi. Diz mesafesi de bayağı kalıyor, bir karış kadar.
Şükürler olsun. Reklamı izlediniz mi? <laughs> Sesi gelmiyor. Bak bu olayı çok sevdim.
Mesela işte söylemiş olduğum gibi.
<laughs> Bayağı dinlediler sana. Cahil. Ya bir şey diyeceğim. İğne sevsem kızarlar mı? <laughs> Çok tatlı, şuna bak.
Yok.
Ne? Ne? Olaya bak. Çok tatlı. Çok ben de inek istiyorum. Çiftlik kuracağım. Arkadakilere bak. Evet. Test sürüşüne geçelim. Daha fazla boş yapmamızın bir anlamı yok.
Evet, aracın e, içinden devam ediyoruz videomuza. Sürüş testi yapacağız. sıfır yüz alacağız. Yakıt tüketimine bakacağız. Kullanıma göre nasıl değiştiğini göstereceğiz.
Evet. Çalıştır bakalım arabayı.
Evet, arabayı çalıştırıyoruz. Diyeceğim şeyler, bir kere direksiyonu oldukça yumuşak. Ama bunun e, yol tutuşuna olumsuz bir etkisi kesinlikle yok. E, altı ileri manuel arabamız. Şuradan şimdi şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle yakıt tüketimini bir sıfırlayıp nasıl sürdüğümü siz de göreceksiniz. Ondan sonra yakıt tüketimine kendiniz karar verebilirsiniz. Şu anda sıfırladım yakıt tüketimini. Ee, kliması otomatik klima mevcut. Burada aracın şu e, multimedya ekranına baktığımız zaman işte burada sizin e, ekonomik sürüş yap, yapmadığınıza dair göstergesi var. Araçta bir sıkıntı olduğu zaman bu ekrandan aynı şekilde gösteriyor her şeyi. Burada klima ya da işte e, herhangi bir gitme hariç bir tüketici olduğu zaman burada gözüküyor. Örneğin klimayı mesela açarsam burada işte klimanın yakıt tüketimine ne kadar etkisi olduğunu gösteren bir ekran mevcut. Onların haricinde e, devam ettiğimiz zaman bu ekranda bunlar var. Ayarlarından işte buradan E S P, lastik ayarı gibi şeyleri de yapabiliyorsunuz aynı şekilde. E, dokunmatik ekran var. Dokunmatiği oldukça güzel. Ekran kayıyor.
<laughs> Ekran kayıyor.
Yani herhangi bir şey yok. Kasma olsun, dokunmatiği algılamama olsun. Şu şekilde yaptığınız zaman bile oldukça güzel.
Güzel.
Bluetooth var fonksiyon olarak ve A U X girişi mevcut. U S B şeyi var şurada. U S B girişi görmüş olduğunuz gibi. Devam edecek olursak telefon buradan bağladığınız zaman, hatta bağlayayım telefonumu.
Bir ses sistemini ölçelim.
Geç
Son ses var sonra da.
öğrenmeye.
Zamanla geçer mi? Kalmak
Ses sistemi oldukça tatmin edici. Herhangi bir cızırtı, boğma tarzında şeyler yok.
Aynen. Herhangi bir boğma yapmıyor. Cızırtı da yapmıyor. Güzel. Yani rahat araba.
Güzel.
Ben de beğendim.
Araba rahat, hoş. Yani günlük kullanıma oldukça uygun. Uzun yol performansı gayet iyi. iki yüz yirmi üç gördüm en son hız olarak. İzmir Aydın otobanında.
Peki ehliyeti var.
Ehliyetim var.
Aa, aferin.
Evet.
Tamam.
Ee, işte ön ekranda burada hız, dijital hız göstergesi.
Başka?
Burayı çekersen.
Kaza yaptırmayalım çocuğu.
Yok, ışıklarda duracağız zaten şimdi. İşte burada sürüş bilgileri var. İşte yakıt tüketimi vesaire, yağ sıcaklığı, menzil. Ee, buradan yine aynı şekilde telefonu, medyayı yönetebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Hiç burasıyla şey yapmadan.
Evet, o olayı ben de beğendim. Bende de Volkswagen var. Bunlar yok. <laughs>
Otomatik far var. Aynı şekilde buradan kapatıp otoya getirip, ben hep otoda kullanıyorum.
Hı hı.
Otomatik silecek var. Yağmurlu havalarda otomatik olarak çalışıyor silecek. Devam edecek olursak şurada bir şoför torpidosu var. Küçük. Bu da gayet kullanışlı. Aynı şekilde burada bir güneş gözlüğü koyma yeri var.
Şuraları gösterecek olursak.
Tabii yine üst paketlerden farkı olarak örneğin iç ışıklar bende sarı. Normal ampul var. Ama Highline paketlerde bunlar L E D olarak geliyor. Bu şekilde.
Torpidoyu açabilir miyim?
Tabii ki.
Oo, maskeler. Yani torpido bence büyük. Yani iyi.
Ben bu arada aracın vites e, topuzu körüğünü ve direkt bunu değiştirdim ve direksiyonu kaplattım. Daha dün yaptırdım bunları da. Yani daha şık, hoş bir görüntü oldu.
Güzel olmuş.
Bunları kırmızı dikişli olanla değiştirdim. Burada iki tane bardaklık. Şurada da bir göz var.
Hı hı.
Devam edecek olursak auto start stop mevcut. Trafikte güzel oluyor. Çalışırken kesinlikle sarsmıyor. Dizel araçlarda genellikle sarsar. Ama bir sıfır motor olduğu için herhalde ya da yeni teknolojiden ötürü herhangi bir sarsma yok. Elektronik el freni ve en sevdiğim özelliklerden birisi auto hold var arabada.
Hı hı.
Örneğin bir yokuş olan bir yerde durduğum zaman araba boştayken, hiçbir şeye basmazken araba kesinlikle kaçmıyor. Onun için yokuş yukarı kalkışlarda falan oldukça hayat kurtarıcı bir özellik. Evet, videomuza devam ediyoruz. Bir sıfır yüz testi yapacağız şimdi. Yol düz. Bakalım kaç saniye olacak. Evet, yüze geldik. sıfır yüzü bu şekilde. Yani performans bence oldukça tatmin edici. Ee, yazılımla daha da iyi yerlere gelebilir. Bunun haricinde sürüşte yol tutuşunu tabii gösteremem şu anda ama herhangi bir viraj yok yolda. Yakıt tüketimine tekrar bakarsak sekiz nokta sekize çıkmış şu anda. Oldukça yüksek bir tüketim. Ama tabii sıfır yüz aldık ve yani yumuşak sürmüyorum. Birazdan, e, videonun devamında, hatta şimdi şu anda dokuz tüketim. Sıfırlayalım tekrardan. Ve daha sakin sürelim arabayı videonun devamında. Bakalım yakıt tüketimi kaça düşecek. Evet Elif, başka soruların var mı?
Başka ne sorayım? Yo, güzel. Bilmiyorum, ben hatchback sevmiyorum. Bu on milyonuncu kez söylemişim ama bu araba cidden güzel. Rahat yani.
Ya sürüş zevki olarak, e, ben oldukça zevk alıyorum arabayı sürerken.
Ya Volkswagen güzel. Bende de var diye demiyorum. <laughs> Volkswagen güzel araba. Her türlü arabası gidiyor yani.
Oldukça kullanışlı içi vesaire.
Adamlar uğraşmış. Ya her şeyi hoş.
Ya zaten Golf'ün bir şeyi var yani, yıllardır gelen bir birikimi, bir şeyi.
Aynen.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity. About human.